Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Ayşe Güneş Savak. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan Türk Dili ve Edebiyatı sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde iki bin yirmi temel yeterlilik testindeki Türkçe sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bu köşe yazısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yeni nesil maaş değil, ünvan peşinde. Bir araştırma şirketi maaşlı çalışan on sekiz yirmi beş yaş aralığındaki sekiz yüz otuz kişiyle yaptığı görüşmede kişilere ünvan tercihine yönelik sorular sormuştur. Araştırma sonucunda katılımcıların yüzde sekseninin çalıştığım yerdeki önceliğim ünvan değil maaşım cevabı verdiği, yüzde on sekizinin ünvanım yükseltilirse maaşımın aynı kalması önemli değil görüşünü belirttiği, yüzde ikisinin de ünvanım yükselirse maaşımın düşmesi benim için önemli olmaz dediği tespit edilmiştir. Araştırma sonuçları son dönemde popüler hale gelen ünvan pazarlamasının nasıl yapılacağı konusunda da şirketlere önemli geri bildirimler sunmuştur. Bu köşe yazısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A seçeneğine bakalım. Kanıtlanamayan varsayımlar üzerinde yorum yapılmaktadır. Şimdi kanıtlanamayan varsayımlar diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü araştırma şirketinin yaptığı e, ve yönelttiği sorular var. Ve burada sayısal e, veriler var. Dolayısıyla A seçeneğini hemen eledik. B'ye bakalım. Kendi içerisinde tutarsızlıkları ve yanlılıkları bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar kendi içinde tutarsızlıkları var. Çünkü e, metnin başlığında ne diyor? Yeni nesil maaş değil ünvan peşinde e, diyor. Ama şurada araştırma sonucunda katılımcıların yüzde sekseninin yani büyük çoğunluğunun çalıştığım yerdeki önceliğim ünvan değil maaşım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu cümleyle yukarıdaki cümle aslında birbiriyle çelişiyor. Dolayısıyla kendi içerisinde tutarsızlıklar ve yanlılıklar bulunmaktadır diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği. Diğer seçeneklerimizi de kontrol edelim. İstatistiki verilerin gerçeği yansıtmadığı ortaya koyulmaktadır. Hayır. Güncel bir konunun ekonomik etkilerine değinilmektedir. Toplumun farklı kesimlerinin bakış açıları karşılaştırılmaktadır. Toplumun farklı kesimlerinden bireyler de yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. otuz ikinci soruyla devam edelim. Matisse'e göre aşağıdakilerden hangisi renk tonunu farklılaştıran bir etken olamaz? Matisse aynı mavi tonunun bir santimetre karesi ile bir metre karesinin birbirinden farklı olduğunu söyler. Benzer şekilde mavi bir daire ile aynı maviden yapılmış bir kare farklı tonlardadır. Ona göre bir renk paletteyken farklı, fırçadayken farklı, tuvaldeyken farklıdır. Çevresindeki diğer tonların ve şekillerin yarattığı uzam, resmin içindeki ve üzerindeki ışık, nesnelerin düşme ve gerileme oranlarını belirleyen konum her tonunu farklılaştırır. Resme bakanın binlerce rengin bir çerçeve içinde eritildiğini düşünmesi bundandır.
Matisse'e göre aşağıdakilerden hangisi renk tonunu farklılaştıran bir etken olamaz? Hemen bakalım. A seçeneğinde form ve ışık demiş arkadaşlar. Bakın resmin üzerindeki ışık. Eledik hemen. B seçeneğinde alanın boyutu, yani mavi tonun bir santimetre karesi ile bir metre karesinin birbirinden farklı olduğu. B seçeneğini de eledik. Resmin tekniği. Resmin tekniğine dair herhangi bir e, vurgu yok arkadaşlar. C seçeneğini bir bekletelim. D'ye bakalım, yüzeyin dokusu. E, bir renk paletteyken farklı, fırçadayken farklı, tuvaldeyken farklıdır. Yani yüzeyin dokusuna göre renk ne yapabilir? Değişebilir. E seçeneğinde perspektif ve açı. Mavi bir daire ile aynı maviden yapılmış kare birbirinden farklıdır. Evet. Ama resim tekniği ile ilgili e, herhangi bir etken yok arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. otuz üçüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Bu parçanın yazarı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Faust, Don Juan ve Don Quixote emellerinin peşinden sabit bir fikirle koşar. Bu karakterlerin her biri aslında mükemmellik arayışıyla kibrin, istisnai bir yiğitlikle yozlaştırıcı bir aşırılığın vücut bulmuş halleridir. Söz konusu karakterlere dair tespitlerim aslında çok daha önce yaratılmış olan bu imgelerin romantik dönem yorumuna dayanan izlenimlerimdi. Ancak Faust'un sırf merak duygusu yüzünden lanetlendiğini, Don Juan'ın gerçekten işkence gördüğünü artık düşünmüyorum. Hatta Don Quixote'un cömertliği bile gerçek mi emin değilim. Fakat bu karakterlerin bireyci toplumumuz için hala özel birer tınısı olduğuna inanıyorum. Bu parçanın yazarı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğiyle başlayalım hemen. Roman kişilerini onların karakteristik özellikleri üzerinden değerlendirmiştir. Evet arkadaşlar, bu karakterlerin her biri mükemmellik arayışı içinde kibrin, istisnai bir yiğitlikle yozlaştırıcı bir aşırılığın vücut bulmuş halleridir. A seçeneğini eledik. B'ye bakalım. Roman kahramanlarına ilişkin değerlendirmelerinde değişim olmuştur. E, Don Juan'ın gerçekten işkence gördüğünü artık düşünmüyorum. Yani e, yazarımız düşünüyormuş, artık düşünmüyorum dediği için e, değerlendirmelerinde değişim olmuştur. E, seçeneğini eleyebiliriz. C'ye bakalım. Roman kahramanlarına ilişkin analizlerini belirli bir dönem bağlamında ortaya koymuştur. Romantik dönem. İdealizm ve kontrolsüz eylemlerin kurgusal başarıyı artırdığına inanmaktadır. Bakın arkadaşlar, D seçeneği ile ilgili herhangi bir yargı yok. E'yi de okuyalım. Roman karakterlerinin toplum üzerinde süregelen bir etkisi olduğunu düşünmektedir. Evet, son cümlemiz bu karakterlerin bireyci toplumumuz için hala özel birer tınısı olduğuna inanıyorum dediği için E seçeneğini de eledik. Cevap D seçeneği. otuz dördüncü soruyla devam edelim. Bu parçadan hareketle özgün resimlerle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Özgün resimler yeniden canlandırmanın hiçbir zaman olamayacağı ölçüde sessiz ve dingindir. Bu bakımdan yeniden canlandırmayla karşılaştırılamaz. Çünkü özgün resimde sessizlik ve dinginlik asıl malzemenin boyanın içine sinmiştir.
İnsan boyada ressamın resmi yaptığı andaki hareketlerinin izlerini görebilir. Bunun resmin boyanmasıyla insanın ona bakması arasındaki zaman aralığını kapatmak gibi bir etkisi vardır. Bu özel anlamda tüm resimler çağdaştır. Resimlerin çağlarının tanıkları olma özelliği buradan gelir. İçinde yaşadıkları tarihsel an orada gözümüzün önündedir. Bu parçadan hareketle özgün resimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kendine has bir yapım sırrına sahiptir. Evet. Sanatçının tecrübelerinin ürünüdür. Ee, arkadaşlar sanatçının tecrübelerinin ürünü olduğuna dair herhangi bir ifade yok. B seçeneğini bekletelim. Zamanın sınırlarını aşan bir gücü vardır. Resmin boyanmasıyla insanın ona bakması, bakması arasındaki zaman aralığını kapatmak gibi bir etkisi vardır. Ee, bu cümleyle arkadaşlar C seçeneğini de eleyebiliriz. Oluşturulduğu dönemin izlerini taşır. İçinde yaşadıkları tarihsel an orada gözümüzün önündedir. Evet, yaratıcısının tekniğini görünür kılar. Ressamın resmi yaptığı andaki hareketlerin izlerini görebilir. Evet, bunu da e, eleyebiliriz arkadaşlar. Ama sanatçının tecrübelerinin ürünü olduğuna dair herhangi bir ifade yok. Cevap B seçeneği. otuz beşinci ve otuz altıncı soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. Maya, Sezen Aksu'nun bin dokuz yüz doksan birde çıkardığı Gülümse'den sonra Türk pop müziğinin en iddialı ve ses getiren albümlerinden biri. Dinleyiciyle önceden buluşan Öyle Kolaysa ve Ya Bu İşler Ne şark-, şarkılarıyla beğeni toplamışken bunlara eklenen Fırtınadayım, Çukur gibi şarkılarla bu albüm bir başyapıta dönüşüyor. Böylece Maya ile Mabel Matiz tek atımlı kurşunu olduğu iddialarını da boşa çıkarıyor. Birçok ünlü sanatçının sevilen şarkılarını yorumlayarak daha önceki çalışmasında da cesaretini ortaya koyan Matiz, Maya ile geleneğe değmekten korkmayan modern bir anlatım yakaladı. Tasavvufun mistik havası, halk şiirinin coşkun sesi, sinet pop ile birleşen Arap popunun ritimleri ayrı ayrı ve bir bütün olarak duyuluyor albümde. Gözünün gördüğüyle gönlünün bildiği bir olmayan aşıkların acısını söylerken Matiz, Şeyh Galip'ten Neşet Ertaş'a uzanan bir köprü kuruyor. Böylece toplumsal normlara ve hayatı çerçeveleyen ezici gerçeklere rağmen yüreğinin sesini dinleyenlerin çıkmazını anlatıyor. Değmekten, esinlenmekten, beslenmekten korkmuyor. otuz beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Gözünün gördüğüyle gönlünün bildiği bir olmayan aşıkların acısı. Gözünün görmesi ve gönlünün bilmesi. Bakalım arkadaşlar. A seçeneğinde aşkın yalnızca bir yanılsama olduğunu bilecek kadar olgun olanlar. Bakın yanılsama ile ilgili herhangi bir e, ifade yok. Hemen eliyoruz. B seçeneğine bakalım. Kendi isteklerini ve hayatlarını sevdikleri kişi için feda edebilenler. Hayır. Arzuları ve gerçeklik arasındaki çatışmanın ortasında sıkışıp kalanlar. Evet arkadaşlar. Bakın gözünün gördüğüyle gönlünün bildiği.
Arzular gönlünün bildiği, gerçeklik ise gözünün gördüğü ifadelerini karşılamaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Gerçek aşkın dış görünüşte değil, aşığın kalbinde olduğunu anlayanlar. Hayır. Mükemmel aşkı beklemenin ve aramanın boşuna olduğunu bilenler. Mükemmel aşka dair herhangi bir ifade yok arkadaşlar. Cevabımız çıktı C seçeneği. Bu parçaya göre Mabel Matiz ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kültürel ve tarihi çeşitliliği yansıtan bir sese ve anlatıma sahip olduğu söylenebilir. Türk müzik piyasasında büyük bir ilgi uyandırmayı başardığı söylenebilir. Kendisiyle özdeşleşmiş yürekli yaklaşımını Maya albümünde de sürdürdüğü. Evet. Modern insanın hikayesini evrensel tınılardan çok yerli ögelerle aktardığı. Bunu bırakalım bir. Uzun süre aynı başarıyı sürdüremeyeceğini savunanları haksız çıkardı. Evet, metinde e, Mabel Matiz'in tek atımlık kurşun olduğunu savunanları haksız çıkardığına dair bir ifade yer alıyor. Dolayısıyla E seçeneğini de eleyebiliriz. Ama evrensel tınılardan çok yerli ögelerle e, aktardığı diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü evrensel ögelerle yerli ögeleri harmanladığı söyleniyor. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği. otuz yedinci ve otuz sekizinci soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. Stephen King'in yayımlanır yayımlanmaz bir efsaneye dönen romanı O, yirmi yedi senede bir uyanan meçhul bir kötülüğü ve bu kötülükle baş etmeye çalışan bir grup genci anlatır. Kitaba adını veren O, palyaço formunda olmakla birlikte dünyadaki bütün kötülerden daha kötü bir şey olarak tasvir edilir. Karşısındaki insanın en korktuğu şeyin biçimini alan bir varlıktır. Bu durum Harry Potter'ın roman dünyasına da aynen taşınmıştır. Ancak asıl ilginç olan İngilizce orijinal adı it sözcüğünde gizlidir. Bu sözcüğün Almancadaki karşılığı olan es, üçüncü tekil nesneler için zamir olarak kullanılmasının yanı sıra Freud'un nesnel gerçeklerden bağımsız ve öznel yaşantı dünyası it için kullandığı sözcüktür. Gerçekten de karakterin zihnin kanalizasyonlarından çıkmayan ama batmayan da bir şey oluşu akla ilk önce Freudyen bir idi getirir. Bakalım otuz yedinci soruda bizden ne istenmiş? Bu parçada O adlı romanla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Okuyucu tarafından büyük ilgi gördüğüne, evet. Adının farklı dillerdeki karşılığına, bakalım arkadaşlar, adının Almancadaki, e, İngilizce'deki karşılığına değinilmiş. Dolayısıyla e, A ve B seçeneğini eledik. Başka bir romanla benzerliğine, evet, başka bir roman e, Harry Potter. Dolayısıyla C seçeneğini de eledik. Ana hatlarıyla içeriğine, evet, ana hatlarıyla e, romanın içeriğinden de bahsedilmiş. Ama sinemaya uyarlandığına dair herhangi bir ifade yok. Cevabımız E seçeneği.
Bu parçaya göre o karakterinin Freud'un id kavramını çağrıştıran yönü aşağıdakilerden hangisidir? Bütün kötülerden daha kötü bir şey olarak tasvir edilmesi. Hayır. Bilinçaltının derinliklerinde kaybolmaksızın saklanabilmesi. Bunu bekletelim. Bireyi içgüdüsel tepki vermeye zorlaması. Hayır. Gerçek niyetini bir palyaço görüntüsünün altına gizlemesi. Hayır. İnsanın bilinçaltındaki korkularını hatırlatması, bilinçaltı korkularını hatırlatmasına dair herhangi bir ifade yok. Bilinçaltının derinliklerinde kaybolmaksızın saklanabilmesi. Bakalım arkadaşlar, son cümlede gerçekten de karakterin zihnin kanalizasyonlarından çıkmayan ama batmayan da bir şey oluşu akla ilk önce Freudian bir idi getirir cümlesi arkadaşlar. B seçeneğini doğrular. otuz dokuzuncu ve kırkıncı soruları parçaya göre cevaplayınız. Gerçek dünyadaki somut durumların benzerlik ve farklılıklarından yola çıkılarak temel yönlerinin ortaya konmasıyla araştırmacılar tarafından inşa edilen kurgulara ideal tipler adı verilir. Araştırmacılar tarafından inşa edilen kurgulara ideal tipler adı verilir. Bir ideal tip dünyayı gözlemlemekte kullandığımız bir bakış açısına benzer. Örneğin demokrasi, siber suçlar, tüketim toplumu veya otorite ile ilgili açıklayıcı önermeler sunmak için ideal tiplere başvurulabilir. Ancak bu kurguları oluşturmadaki amaç olgunun bütün özelliklerini ortaya koymak değil, araştırmacıya açıklama ve karşılaştırma yapma veya varsayımlar kurma imkanı sağlayan yardımcı bir araç sunmaktır. İdeal tipler araştırmacının incelediği olguyla ilgili gerçeğe ilişkin bazı problemleri ifade etmesine olanak sağlayan bir referans çerçevesidir. Bundan dolayı ideal tiplerin hiçbir suretle doğru veya yanlış olduğu ifade edilemez. otuz dokuzuncu sorumuza bakalım. Bu parçaya göre ideal tiplerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneği gündelik yaşamdaki olay ve olgulara ilişkin gözlemlerden doğar. Evet arkadaşlar, gerçek dünyadaki somut durumlar dediği için A seçeneğini eleyebiliriz. B'ye bakalım. Kurgu olarak tasarlandığından sosyal gerçeklikle farklılık göstere- gösterebilir. Evet, kurgusal olduğu zaten ifade ediliyor. İşlevi konusunda araştırmacılar arasında görüş farklılıkları bulunmaktadır. Ee, bunu bekletelim. D seçeneğine bakalım. Sosyal olay ve olguları açıklamada kullanılabilecek örnek niteliğine sahiptir. Bakın örneğin demokrasi, siber suçlar, tüketim toplumu veya otorite ile ilgili açıklayıcı önermeler sunmak için e, ideal tiplere başvurulabileceği söyleniyor arkadaşlar. D seçeneğini de çok rahatlıkla eleyebiliriz. E'ye bakalım. Araştırmacıların ele aldığı nesne hakkında fikir yürütmesine olanak sağlar. Evet, araştırmacıya açıklama ve karşılaştırma yapma e, ve varsayımlar e, kurma imkanı sağladığı için E seçeneğini de eleyebiliriz. Ama işlevi konusunda araştırmacılar arasında görüş farklılıklarının bulunduğuna dair herhangi bir e, ifade yok arkadaşlar. Cevap C seçeneği.
kırkıncı soruyla devam edelim. Bu parçaya göre ideal tiplerin doğru veya yanlış olduğunu söylenememesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneğine bakalım. İdeal veya saf olan gerçek bilginin tam olarak gözlemlenememesi. Hayır. Olgunun tam tanımına ulaştıktan sonra ideal olma özelliğini yitirmesi. Hayır, e, ideal olma özelliğini yitirmesine dair herhangi bir ifade yok. C seçeneğine bakalım. Sosyal dünyayı tanımlayıcı özelliklerin bir bütünlük oluşturamaması. Hayır. Gerçekliğin daha çok ana unsurlarını yansıtan bir sınır çiziyor olması. Bakalım arkadaşlar, bir sınır çiziyor olması. İdeal tipler araştırmacının incelediği olguyla ilgili gerçeğe ilişkin bazı problemleri ifade etmesine olanak sağlayan bir referans çerçevesidir. Yani sınır çizer. Dolayısıyla D seçeneği doğrudur. E'ye de bakalım. Olguları anlaşılır kılacak benzerlikleri belirlemede zorluk yaşanması. Bu da ifade edilmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Sevgili öğrenciler, iki bin yirmi T Y T Türkçe soru çözümümüz burada sona ermiştir. Çalışmalarınızda başarılar dileriz. Hoşça kalın.